Evet, herkese merhabalar. Bu dersimizde Osmanlı Devleti'nin kültür ve uygarlığının ikinci bölümünü seslendireceğiz. Osmanlı Devleti'nin askeri ve ordu sistemiyle devam ediyoruz. Osmanlı Ordusu, Kapıkulu Ordusu, eyalet askerleri ve yardımcı kuvvetler olmak üzere üç ana bölüme ayrılır. bir. Kapıkulu ya da Merkez Ordusu. Kapıkulu Ordusu birinci Murat tarafından temelleri atılmıştır. Kapıkulu Ordusu devşirme yoluyla oluşturulan orduya verilen isimdir. Kapıkulu Ordusu savaş zamanı padişahla savaşa katılır, barış zamanı ise İstanbul ve çevresinde otururlardı. Sürekli askerlik yaparlardı, başka iş yapmaları ve evlenmeleri yasaktı. Kapıkulu askerleri savaşa katıldıklarında sefer bahşişi, üç ayda bir ulufe denilen maaş ve padişahlar tahta çıktığında culus bahşişi alırlardı. Culus bahşişini ilk dağıtan birinci Beyazıt, yasallaştıran ikinci Mehmet, kaldıran ise birinci Abdülhamit olmuştur. Kapıkulu ordusu kendi içerisinde Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu süvarileri olarak iki, iki kısma ayrılır. Kapıkulu piyadeleri yayalardan oluşur ve kendi içerisinde sekiz gruba ayrılır. Kapıkulu ordusunun piyade bölümünün ilk bölümü Acemi Ocağı'dır. Acemi Ocağı devşirme sistemiyle toplanan çocukların gittiği ilk ocaktır. Devşirme isteğiyle toplanan Hristiyan çocukları önce bir Türk ailesinin yanına verilerek Türk İslam kültürünü ve töresini öğrenirlerdi. Daha sonra bu ocağa gelir ve temel eğitim alırlardı. Buradan diğer ocaklara aktarılırlardı. Çok zeki olanlar ve devlet adamı olarak veya diğer alanlarda yetiştirilmek istenenler ise Enderun denilen saray okuluna gönderilirdi. Kapıkulu ordusuna ve Enderun'a kaynak sağlayan ocak olan Acemi Ocağı, Yeniçeri veya diğer ocaklara da geçiş yapabilirdi. Diğer ocaklara acemi olanlarının geçmesine bedergah yani kapıya çıkma ismi verilirdi. Kapıkulu piyadelerinin ikinci ve en kalabalık bölümü Yeniçeri Ocağı'dır. Yeniçeri Ocağı Kapıkulu ordusunun en önemli bölümüdür. Barış zamanı İstanbul'un güvenliğini sağlayıp merkezde veya merkeze yakın yerlerde otururlardı. Evlenemez, başka işbirliğiyle meşgul olamazlardı. Kışlada yatıp kalkan düzenli ordu eğitimi gören ocağa verilen isimdi. Yeniçeriler aynı zamanda Avrupa'nın ilk daimi ordusu olma özelliğini de taşırlardı. Cebeci ordusu Yeniçeri ocaklarının silahlarının bakım ve onarımından sorumlu, topçu ocağı top dökmek, top yapmak ve kullanmakla görevliyken, top arabacıları ocağı top arabaları yapar ve topları sefer yerlerine taşımakla mükelleftiler. Kapıkulu piyadelerinin diğer bir bölümü olan lağımcılar kale kuşatmalarında tünel kazar, humbaracılar ise havan topları, el bombası ve patlayıcı tarzlı birliklerle uğraşırlardı. Bostancılar ise saray ve köşkleri koruyan ocağa verilen isimdir.
Kapıkulu ordusunun ikinci bölümü ise Kapıkulu süvarileri yani atlılarıydı. Altı bölük halkı olarak da isimlendirilen bu bölüm kendi arasında altı gruba ayrılırdı. Bunlardan silahtarlar ve sipahiler savaş zamanı padişahı korurlardı. Sağ ulufeciler ve sol ulufeciler savaş ve konak yerlerinde saltanat çadırlarını korurlar. Sağ garipler ve sol garipler ise savaş ve konak yerlerinde ordunun ağırlıklarını ve hazineyi korurlardı. Osmanlı Devleti'nin başkenti dışındaki, merkez dışındaki yerlerdeki orduya eyalet ordusu veya taşra ordusu ismi verilirdi. Eyalet ve taşra ordusunun bölümleri ise şunlardı. Bir. Tımarlı sipahiler. Tımarlı sipahiler Osmanlı ordusunun en büyük ve en kalabalık bölümüydü. Devletten maaş almaz, kendilerine dirlik verilen kişilerin beslediği askerlerden oluşurdu. Tamamı Türklerden meydana gelirdi ve tamamı atlıydı. Barış zamanı birliklerde çalışır ve eyaletlerin güvenliğini sağlarlardı. Sefere gitmeyen sipahinin dirliği elinden alınırdı. Ayrıca tımarlı sipahiler başka bir iş yapabilir ve evlenebilme hakkına da sahip olmuşlardır. Eyalet ordusunun diğer bir bölümü ise akıncılardır. Akıncılar Türklerden oluşan hafif süvari birliklerdir. Sınır boylarında görev yapıp düşmana zarar verir ve düşman hakkında bilgi toplarlardı. Ayrıca çok dil bilir, şehir ve kasabaları da iyi tanırlardı. Eyalet ordusunun üçüncü bölümü ise azaplardır. Azaplar bekar Türk gençlerinden oluşur ve düşmana ilk saldırıyı yapan ocağa verilen isimdi. Yine Kapıkulu dışındaki Osmanlı Devleti'nin taşra teşkilatı içerisinde yer alan birliklerden bir tanesi de Beşlilerdir. Beşliler bulundukları şehir, kasaba ve kaleleri muhafaza etmekle görevliydiler. Deliler düşmana korkusuzca saldırdıkları için bu isimle isimlendirilmişlerdir. Derbent muhafızları önemli geçitleri, ticaret yollarını ve sınır boylarını korurlardı. Turnalar savaşta ordunun haberleşmesini sağlarken sakalar ordunun su ihtiyacını karşılardı. Yağ ve Müsellemler Osmanlı Devleti'nin Orhan Bey döneminde kurduğu ilk düzenli ordu olmasına rağmen Osmanlı Askeri Teşkilatı gelişmeye başladıkça geri hizmete alınmışlardır. Onun için ordunun önünden giderek yolları ve köprüleri onarırlardı. Yörükler konar göçerlerin oluşturduğu askerler iken Bozardar savaştan aralar atan grup, Cerrahorlar askeri inşaat işçileri, Derbentçiler yol, köprü ve geçitleri koruyan birlikler, Farisanlar sınırdaki kale muhafızları, Martalozlar geçitleri koruyan Hristiyan askerleri, Voynuklar ise ordunun atlarından sorumlu Hristiyan askerlere verilen isim idi. Osmanlı Devleti'nin son bir bölümü olan yardımcı kuvvetler ise savaş zamanında Kapıkulu ve eyalet ordusuna destek veren birliklerdi. Yardımcı kuvvetler Osmanlı Devleti'ne bağlı beylik ve devletlerden ihtiyaç duyulduğunda çağrılan askerlerden oluşurdu. Osmanlı donanması ise şu şekilde özetlenebilir. İlk Osmanlı donanmasını Orhan Bey döneminde Karesi Beyliği'nin alınmasıyla oluşturulmuştur. Ayrıca Osmanlı ilk tersaneleri yine Orhan Bey döneminde Karamürsel ve Edincik'te açılmıştır. Osmanlı'nın ilk büyük tersanesi Gelibolu'da Yıldırım Beyazıt döneminde açılmış ama Osmanlı Devleti'nin en büyük tersanesi ise Fatih döneminde kurulan Haliç Tersanesi olmuştur.
Kanuni devrinde zirveye ulaşan Osmanlı donanmasının önemli denizcileri arasında Hızır Reis, Oruç Reis, Murat ve Piri Reis, Seydi Ali Reis, Kılıç Ali Reis gibi isimler yer alırdı. Osmanlı on yedinci yüzyılın ikinci yarısına kadar kürekli gemiler olan kadırgaları, on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar yelkenli gemiler olan kalyonları ve yıkılışa kadar ise buharlı gemileri kullanmıştır. Osmanlı Devleti'nin vergi sistemi ise şöyledir. Hazinenin temel gelir kaynağı olan vergiler Osmanlı'da şerri ve örfi olmak üzere üçe ayrılır. Şerri vergiler de kendi içerisinde öşür, haraç ve cizye olarak isimlendirilir. Şerri vergilerden olan öşür, Müslümandan alınan onda bir oranındaki ürün vergisi, haraç, gayrimüslimlerden alınan beşte bir oranındaki ürün vergisi, cizye ise gayrimüslimlerden askerlik yapmadıkları için alınan kafa vergisidir. Osmanlı vergi sistemindeki örfi vergiler ise geleneklere, göreneklere ve padişahların emirlerine göre toplanan vergilerdir. Örfi vergilerden avarız olağanüstü hallerde toplanır, ilk defa ikinci Beyazıt döneminde toplanmıştır. Anam veya ağıl küçükbaş hayvan vergisidir. Baç, çarşı ve pazar yerlerinden alınan vergidir. Cerime, suçlulardan alınan vergi. Çift resmi veya çifthane vergisi, bir çift öküz ile işletebilecek arazi için Müslümanlardan alınan arazi vergisidir. Çift resmi içerisinde bennak çift sahibinin evli oğlundan alınan vergi iken, mücerret çift sahibinin bekar oğlundan alınan vergi olmuştur. Yine örfü vergi içinde olan ispenç, gayrimüslimlerden alınan arazi vergisi, çift bozan toprağı üç yıl üstte boş bırakılan köylüden alınan vergi, derbent vergisi yol ve köprü geçişlerinden alınan vergi, İmdad-ı seferiye ordu sefere çıkarken halktan alınan vergi, İzni sefine vergisi boğazlardan geçen yabancı gemilerden alınan vergi, resmi arus tımar arazilerinde yaşayan kadınların evlenmesi durumunda alınan vergi, resmi asiyap yel ve su, de, su değirmenlerinden alınan vergi, resmi duhan ise tütün vergisi olarak toplanmıştır. Osmanlı'nın gelir kaynakları ise vergiler dışında şöyledir. Müsaade ile el konulan mallar, gümrükten elde edilen gelirler, maden ve tuzla gelirleri, humus denilen ganimetler, bağlı devlet ve beyliklerden alınan vergilerdir. Devletin giderleri ise ordu, donanma, asker maaşları, culus bahşişleri, bayındırlık faaliyetleri için harcanan paralardan oluşmuştur. Osmanlı madeni paraları akçe, sikke, pul, kuruş, metelik, mangır, eşrefi, sultani, mecidiye gibi isimlerle isimlendirilmiştir. Osmanlı'nın ilk bakır parasını Osman Bey, ilk gümüş parasını Orhan Bey, ilk altın parasını ise ikinci. Mehmet bastırırken, kayma adı verilen ilk Osmanlı'nın kağıt parasını ise Abdülmecit bastırmıştır. Osmanlı'da sikkelere bakır katılmasına ayar denilirken bu tip paralara kırık akçe adı da verilmiştir. Bu şekilde paranın ayarının düşürülmesine ise tadiş adı verilmiştir.
Osmanlı Devleti'nin uyguladığı ekonomik modeller ise şunlar olmuştur. İaşecilik piyasada yeterli miktarda mal bulundurma anlayışı olurken, gelenekçilik mevcut ekonomik politikayı dev- devam ettirme anlayışı, fiskalizm ise hazinenin gelirlerini artırmayı amaçlayan ekonomik model olmuştur. Zenginliğin kaynağının altın ve gümüşe dayandırıldığı merkantalizm ise coğrafi keşiflerle ortaya çıkmış ama Osmanlı Devleti merkantalizm anlayışını uygulamamıştır. Osmanlı Devleti'nin ekonomisi içerisinde lonca teşkilatı da bulunmaktadır. Lonca teşkilatı esnaf teşkilatıdır. Her esnaf muhakkak bir loncaya kayıtlı olur, loncanın koruması ve denetimi altında bulunurdu. Loncaların başlıca görevleri üretilen malların kalitesini kontrol etmek, fiyatları belirlemek, esnaf arasındaki haksız rekabeti önlemek, esnaf ile devlet arasındaki ilişkileri düzenlemek, üyelerine kredi vermekti. Ayrıca lonca teşkilatı, çırak, kalfa ve usta ilişkisiyle mesleki eğitim ve buna bağlı olarak da İslami ahlak eğitimi verirdi. Loncanın verdiği diplomaya icazet, dükkan açma hakkına ise gedik adı verilmiştir. Lonca teşkilatının başındaki kişiye pir veya şeyh, loncanın idari ve mali işlerine bakan kişiye kethüda, loncanın güvenliğinden sorumlu olan kişiye ise yiğitbaşı, teşkilatın bilir kişisine ehli hibre denmiştir. Saray ve yönetici sınıfa sanatsal üretim yapan nakkaş, halıcı, mimar gibi saray zanaatkarlarına ise ehli hiref adı verilmiştir. Ayrıca Osmanlı ekonomik yapısında haksız rekabeti ve fiyat artışlarını önlemek için temel tüketim mallarının fiyatının devlet tarafından belirlenmesine narh çekme adı verilmiştir. Yine Osmanlı ekonomi sistemi içerisinde kapan emini, pazara gelen ürünlerin tartıl- tartılmasından ve dağıtılmasından sorumlu kişi olmuş. Derbent Teşkilatı ticaret yollarının güvenliğini sağlamış, Menzil Teşkilatı ticaret ve yük taşımacılığının hızlı yapılmasını sağlamış, Mekari Taifesi ise ticaret yollarında taşımacılık yapmıştır. Osmanlı Devleti'nin ekonomisi dışındaki diğer bir hususumuz ise hukuk sistemi. Osmanlı hukuku şerri, örfi ve fethedilen yerlerin hukukundan oluşur. Osmanlı'da yargılamalara kadılar bakmış, divanda adaletin temsilcisi kazasker olmuştur. Haksızlıklar için son baş başvuru yeri olan divan ayrıca en yüksek yargı organı olmuştur. Osmanlı'da hukuk şerri ve örfi olarak ikiye ayrılmıştır. Şerri hukuk din kaynaklı ve sadece Müslümanlara uygulanırken gayrimüslimler kendi dillerine göre yargılanmışlardır. Kur'an ve hadislere dayanan şerri hukuk fıkıh kitaplarında toplanmıştır. Şerri hukuk kaynakları ise Kur'an, hadis, kıyas ve icma olmuştur. Diğer bir hukuk sistemi ise örfi hukuktur. Örfi hukuk gelenek ve göreneklere göre düzenlenen ve şerri hukukla çelişmeyen, ayrıca padişahın emirlerinden oluşan hukuk sistemidir.
Osmanlı hukuk sisteminin temeli olan kadılar, kazalarda hem adalet hem de kaymakam görevi görür, halkın şikayetlerini divana bildirir, merkezden gelen emirleri, ferman ve beratları halka iletirdi. Ayrıca kadılar evlenme, boşanma, miras, noter işlerine bakar, vakıfları denetler ve ürünlere nah çekerlerdi. Kadılar maaş almazlar, davadan aldıkları harçlarla geçinirlerdi. Osmanlı hukuku ile ilgili bazı kavramlar ise şunlardır. Şuhudul hal, mahkemelerin jüri üyeleridir. Kassam, kadı adına miras bölüştüren kişi, muhzır, mübaşir anlamına gelen kişi, serri, şerriye sicilleri ise kadıların mahkeme kararlarını yazdığı defterlere verilen isim olmuştur. Osmanlı Devleti'nde şerri mahkemeler Müslümanların davalarına bakan mahkemeler iken, cemaat mahkemeleri gayrimüslimlerin davalarına bakan mahkemeler olmuştur. Ayrıca Osmanlı hukuk sisteminde mahkemelere Tanzimat dönemiyle şu mahkemelerde eklenmiştir. Konsolosluk mahkemeleri elçiliklere bağlı olarak yabancıların davalarına bakan mahkemeler olurken, Nizamiye mahkemeleri cinayet ve ticaret dışındaki davalara bakan mahkemeler olmuş. Yine ticaret mahkemeleri Osmanlı vatandaşları ile yabancılar arasındaki davalara bakan mahkemeler olmuştur. Osmanlı Devleti'nin eğitim ve öğretim sistemi ise şöyle gelişim göstermiştir. Osmanlı'da eğitim verilen okullardan ilki Sıbyan, mahalle veya taş mekteptir. Sıbyan Mektebi eğitimin ilk basamağını oluşturan okullara verilen isimdi. Genelde camilerin yanında bulunur, öğretmenleri özel eğitim görmüş kişiler olmayıp belli bir süre ve sınıf ayrımı olmayan, sadece okuma yazma ve temel İslami bilgilerin öğretilmiş olduğu okul türüdür. Ayrıca Sıbyan okullarında karma eğitim yapılmış, Sıbyan Mektebi'ni bitirenler ise medreseden eğitim hayatlarına devam etmişlerdir. Ayrıca cami, tekke, zaviye, lonca ve sarayda eğitim veren kurumlar olmuştur. Osmanlı'nın temel eğitim kurumu ise medreselerdir. Orta ve yüksek öğretim kurumu olan medreseler ayrıca Osmanlı eğitim sisteminin en önemli unsuru olmuştur. Medreselerde sosyal, pozitif ve dini bilimler okutulmuştur. En önemli ve yaygın eğitim kurumu olan medreselerin giderleri vakıflar tarafından karşılanmıştır. Medreselerde dersler müderris denilen öğretmenler tarafından verilmiş, öğretim parasız olmuş ve eğitim dili olarak da Arapça kullanılmıştır. İlk Osmanlı Medresesi Orhan Bey tarafından İznik'te açılmıştır. Osmanlı'nın en yüksek dereceli medreseleri Fatih döneminde açılan Sahn-ı Seman ile Kanuni döneminde açılan Süleymaniye medreseleri olmuştur. Diğer bir eğitim kurumu ise Enderun'dur. Saray okulu olan Enderun'da genelde devşirmeler okutulmuş ve devlet adamı olarak yetiştirilmişlerdir.
Osmanlı eğitim sistemindeki önemli bazı kavramlar ise şunlardır. Osmanlı'da medrese yöneticilerine fakih, öğretmenlere müderris, müderris yardımcılarına muit, yüksek öğretim düzeyindeki öğrencilere danişment, kadı ve müderrislerin atama bekleme sürelerine ise mülazemet denmiştir. Ayrıca medreselerde verilen diplomaya yine loncada olduğu gibi icazetname adı verilirken, öğrenciler için talebe, talip, suhte, sofa ve softa gibi isimler de kullanılmıştır. Osmanlı Devleti'nin mimarisi ise şöyledir. Osmanlı mimarisi erken, klasik ve geç dönem Osmanlı mimarisi olarak kendi içerisinde üç bölüme ayrılmıştır. Erken dönem mimari, kuruluş döneminden İstanbul'un fethine kadar devam eden döneme Osmanlı'da erken dönem mimari denmiştir. Erken dönem mimaride Selçuklu ve Beylikler döneminde önemli bir yere sahip olan Türk İslam sanatı daha da geliştirilmiştir. Erken dönemde yapılan eserler genel olarak Bursa, Edirne ve İznik'te yaptırılmıştır. Erken dönem Osmanlı mimarisinde ön plana çıkan eserler Hacı Özbek Camii, Süleyman Paşa Medresesi, Yıldırım Bedesteni, Anadolu ve Rumeli Hisarları, Bursa Yeşil Camii ve Türbesi, Bursa Ulu Camii ve ikinci Murat döneminde yaptırılan Osmanlı'nın aynı zamanda ilk dört minareli camisi olan Edirne Üç Şerefeli Camii erken dönem Osmanlı mimarisinin önemli örnekleri arasında gösterilebilir. Klasik dönem Osmanlı mimarisi ise Osmanlı'nın kendine has mimari üslubunun oluştuğu döneme verilen isimdir. Klasik dönem genel itibariyle İstanbul'un fethiyle başlamıştır. Klasik dönemin tam olarak başlaması ise ikinci Beyazıt dönemiyle olmuştur. Klasik dönemde Osmanlı ayrıca isim olarak Büyük Külliyeler Devri veya Mimar Sinan Çağı da demiştir. Bu mimari anlayışta devletin sınırlarının genişlemesine bağlı olarak mimari yapıların kapladığı alan da genişlemiş. Bu yüzden klasik mimari çağın diğer adı Büyük Külliyeler Devri de olmuştur. Klasik dönem mimaride süs ve abartıdan çok sadelik ve sağlamlık esas alınıp yapılan mekanlarda aydınlığa ve ferahlığa önem verilmiştir. Klasik çağın en önemli temsilcisi Mimar Sinan'dır. Mimar Sinan'ın İstanbul'da yaptığı ilk külliye Haseki Hürrem Sultan Külliyesi'dir. Ayrıca Mimar Sinan'ın İstanbul'da Şehzade Camisi'ne çıraklık eseri, İstanbul'daki Süleymaniye Camisi'ne kalfalık eseri ve Edirne'deki Selimiye Camisi'ne ise ustalık eseri denmiştir. Klasik dönem mimarisinde önemli eserler ise yukarıdan da sayıldığı gibi Selimiye, Süleymaniye ve Şehzade Camileri, Topkapı Sarayı, Sultanahmet Camii, Yeni Cami ve Süleymaniye Külliyeleridir. Bunlar içerisindeki Sultanahmet Camii bin altı yüz dokuz bin altı yüz on altı yılları arasında birinci Ahmet döneminde yaptırılan Osmanlı Devleti'nin en önemli yapılarından biridir. Sultanahmet Camisi'nin mimarı Sedefkar Mehmet Ağa iken caminin yazılarını yazan kişi ise Diyarbakırlı Seyit Kasım Gubari olmuştur. Cami mavi renkli İznik çinileriyle bezendiği için Avrupalılar Sultanahmet Camisi'ne Mavi Cami de demişlerdir. on yedinci yüzyılda İstanbul'da yapılan klasik dönem mimarisinin son büyük eseri olan Sultanahmet Camii Osmanlı'nın altı minareli ilk camisidir. Sultanahmet Camisi klasik dönem eseri olduğu için Batı etkisi yoktur. Ayrıca Osmanlı'da padişahların yaptırdığı camilere Selahattin Camileri denmiştir. Osmanlı Devleti'nin en büyük Selahattin Camii ise birinci Ahmet adına yaptırılan Sultanahmet Camisi'dir. Osmanlı Devleti'nin bir diğer mimari dönemine ise geç dönem Osmanlı mimarisi denir. Geç dönem Osmanlı mimarisi on sekizinci yüzyıldan itibaren Batı sanatının Osmanlı sanatını etkilemeye başlaması ile ortaya çıkan tarza verilen isimdir. Geç dönem mimari Osmanlı mimaride Avrupa'yı örnek almaya başladığı dönemdir. Bu dönemde külliye tarzı eserlerin yapımına son verilmiş, sadelik azalmış, süslemelerde gösterişe önem verilmiştir. Geç dönem mimari Osmanlı'da kendi içerisinde Lale Devri dönemi, seçmeci, eklektik veya karma devir ve son olarak da neoklasik devir olarak kendi içerisinde üç bölüme ayrılır. Osmanlı'nın Avrupa tarzı ilk mimarileri şunlardır. Veya Osmanlı Devleti'nin geç dönem mimarilerine örnek olarak şunlar ifade edilebilir. Osmanlı Avrupa mimari tarzı Avrupa'yı örnek aldığı ilk dönem Lale Devri'dir. Lale Devri'nde yaptırılan Sadapat Köşkü ve üçüncü Ahmet Çeşmesi Batı tarzı mimarisiyle yapılmıştır. Bu dönemde Avrupa'nın Barok ve Rokoko mimari tarzları örnek alınmıştır. üçüncü Ahmet Çeşmesi Rokoko mimari tarzı ile yaptırılmıştır. Osmanlı'nın Avrupa mimarisini örnek alarak yaptırdığı ilk cami üçüncü Osman döneminde bin yedi yüz elli beşte Barok usulüyle yaptırılan Nuru Osmaniye Camisi'dir. Yine geç dönem mimarideki diğer bir önemli eser ise İshak Paşa Sarayı'dır. bin yedi yüz seksen dörtte Ağrı Doğu Beyazıt'ta yaptırılan İshak Paşa Sarayı Osmanlı'nın ısıtma sistemine yani kalorifer sistemine sahip ilk sarayıdır. Türk İslam mimarisinin kullanıldığı son saray olan İshak Paşa Sarayı ayrıca barok ve rokoko tarzı ile süslenmiştir. İshak Paşa Sarayı Avrupa etkisi görüldüğü için geç dönem Osmanlı mimarisine örnektir. Türk ve Batı mimari anlayışının beraber kullanıldığı geç dönem Osmanlı mimarisinde eklektik, seçmeci veya karma üslup da denilir. Yani eklektik, seçmeci veya karma üslup hem Osmanlı kültürün mimarisi hem de Batı mimarisi beraber kullanılmıştır. Eklektik anlayışta her türlü sanat üslubu yani barok, rokoko, ampir gibi farklı üsluplar bir arada kullanılmıştır.
Klasik tarz tamamen terk edilmiş, bu dönemde gayrimüslim mimarlara önem verilmeye başlanmıştır. Eklektik mimari tarzda yapılan önemli eserler arasında Aksaray Valide Sultan ve Hamidiye Camileri ile Çırağan Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, Beylerbeyi Sarayları örnek gösterilebilir. Bunlardan Dolmabahçe Sarayı bin sekiz yüz elli üçte dönemin padişahı Abdülmecid tarafından yaptırılmıştır. Dolmabahçe Sarayı'nın mimarları Hacı Emin Paşa ve Ermeni Balyan kardeşlerdir. İlk kez Türk saray mimarisi dışında Avrupa sarayları örnek alınarak yaptırılan saray Dolmabahçe Sarayları'dır. Sarayda Türk Batı mimarisi beraber kullanılmış, bu yüzden eklektik yani seçmeci mimari tarza örnek olmuştur. Bir diğer geç dönem mimarinin alt bölümü neoklasik mimari dönemdir. Neoklasik mimari dönem Avrupa tarzı üsluptan vazgeçilerek klasik Osmanlı ve Türk mimari öğelerine dönüşe verilen isimdir. Kendine dönüş olarak ifade edilen bu tarzın amacı Türk milli mimari tarzını ortaya çıkarmaktır. İkinci Meşrutiyet'ten sonra ortaya çıkan bu tarzın yani neoklasik dönemin en önemli mimarları Mimar Kemalettin ve Mimar Vedat'tır. Mimar Vedat, neoklasik tarzda Haydarpaşa Vapur İskelesi ve Sirkeci Büyük Postanesi'ni yapmıştır. Diğer önemli mimar Mimar Kemalettin ise Bebek ve Bostancı camilerini yapmıştır. Osmanlı Devleti'nde Batı'nın etkisinin görüldüğü saraylar şunlardır. İshak Paşa Sarayı birinci Abdülhamit döneminde, Çırağan Sarayı ikinci Mahmut döneminde, Dolmabahçe Sarayı Abdülmecid döneminde, Beylerbeyi Sarayı Abdülaziz döneminde yaptırılmıştır. Osmanlı'ya merkezlik yapan saraylar ise şunlardır. İstanbul'daki Eski Saray ya da Saray Atika, ondan sonra yaptırılan Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, Yıldız Sarayı ki Yıldız Sarayı ikinci Abdülhamit döneminde Osmanlı Devleti'nin merkezi haline getirilmiştir. Bu seslendirmemizle beraber Osmanlı Devleti'nin kültür ve uygarlığının ikinci bölümünü de bitirmiş olduk. Bir sonraki Osmanlı tarihiyle ilgili seslendirmemizde Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemini seslendirmeye çalışacağız. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.